Hazır mısınız? Hadi başlıyoruz.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir videomuzda yine sizlerle beraberiz. Bugün biraz gezegen günlerinden bahsedeceğiz. Bunlarla ilgili sohbet edeceğiz. Ufak bilgiler vereceğiz. Pazartesi günümüzü Ay yönetir arkadaşlar. Ay duygularımızı yönetir. Duygusal iniş çıkışlarımızı yönetir. Pazartesi günleri de zaten pazar günü sendromları olur insanlarda, değil mi? Duygusal iniş çıkışları olur, haftaya yeni başlamış olur. Bunları yaşarlar ve rengi beyazdır. Beyaz renk giymek uygundur. Salı gününü Mars yönetir. Mars zaten haftanın ikinci güne başlamışızdır. Artık iş temposuna alışmaya çalıştığımız bir süreçtir. Ee, ve efor sarf ederiz değil mi? Haftaya alışmak için, çaba sarf etmek için. Ee, günün rengi de kırmızıdır arkadaşlar. Çarşamba günü Merkür yönetir. Anlaşmalar, sözleşmeler, konuşmalar, iletişim gibi konular e, ve rengi yeşildir. Ne oluyor artık hafta ortasına ulaşıyor, e, ulaşıyoruz ve emeğimizin karşılığını almaya başlıyoruz. Yeşil zaten Murat rengi de denir ya, Murat'ın rengi denilir. E, Perşembe günü Jüpiter günüdür ve rengi sarıdır arkadaşlar. Perşembe günü zaten dinen de uğurlu bir günümüzdür ve genişleme, bolluk, bereketli bir gündür. E, İş yapmak için de olumlu gün olduğu düşünülür. Ee, yine Cuma gününü Venüs yönetir. Venüs'ün rengi pembedir. Venüs daha keyif aldığımız alanları gösterir. Daha güzelleşmek, daha estetiğe önem verdiğimiz zamanları gösterir. Ve Cuma günü de artık kendi haftanın son günü olduğu için kendimize ayıracak olduğumuz zamanların genişlemesini gösterir ve keyif aldığımız süreci gösterir. Cumartesi gününü Satürn yönetir ve siyah. E, pek çok insan cumartesi günü çalışmasa da pek çoğunu çalışır cumartesi günleri. Ya yarım gün çalışır ya yine tam gün devam eder çalışma süreci. Artık hani bu hafta sonu bitse de dinlensem dediği içinden böyle geçirdiği ama aynı zamanda baskılandığı, kısıtlandığını hissettiği zamandır. Yani pazar gününe bir kavuşsam da bir rahatlasam dediği. O yüzden bugünü Satürn yönetir ve rengi de siyahtır. Biraz karamsar oluruz yani. Bitse rahatlasak artık dinlensek gibi. Pazar gününün gezegeni Güneş'tir arkadaşlar. Oh be, artık hafta sonu geldi, rahatladık, ferahladık. Artık kendimize ayıracak olduğumuz zamanımız var. Kendimiz ön plandayız. Kendimizle ilgili vakit geçirebiliriz, zaman ayırabiliriz. Rengi de turuncudur arkadaşlar. Evet, şimdilik size böyle tiyolar verdik. Yeni videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar.